Hava serin olunca güzel bir mercimek çorbası yapıyorum. Üzerine de tereyağlı, naneli bir sos yapacağım. Kemikleri de attım içine. Biraz da Çankırı tuzu ekledim. Hakikaten yemeğin lezzetini acayip değiştiriyor. Çünkü doğal tuz hem şifalı hem lezzetli hem de çok faydalı. Rüzgar esmiş, balkon dağılmış. Şimdi şu branda şu duvara gidecek. Oraya serilecek. Sonra burası biraz daha koruma altında olacak. Bu etekleri uçuşan branda daha önce sabitti. Yani böyle rüzgar gelmiyordu. Çok iyiydi. Ama onu kesmek zorunda kaldık. Başka bir yerde kullandık. Pek iyi olmadı. Bir kuş gözü aparatıyla onu delip balkona sabitlesem aslında o da çok çok iyi olacak ama bunun için biraz zamana gerek var. Karınları tok, hepsi dombili ama tabii ki hepsi evde yaşamak istiyor. Keşke imkanımız olsa da onlar için böyle güzel barınaklar yapabilsek. İlçelerde, köylerde yaşam alanları oluşturuluyor köpekler için. Çünkü tehlike arz ediyor belirli bir süre sonra. Ama kediler göz ardı ediliyor. Önemli bir nokta. Kediler için de barınaklar inşa edilmesi gerekiyor. Çünkü evimize aldığımızda onların sağlık giderlerini karşılayamıyoruz. Yani bir güvencemizin olması lazım. Özellikle de sabit yerleşkede değilsek, yani kiracıysak ya da işte tayinciysek ya da öğrenciysek bu sorumluluğu alırken iki kere üç kere düşünmek gerekiyor. Yani bireyler bu noktada bu söylemleri dile getiren kişileri suçluyorlar, yargı dağıtıyorlar. Diyorlar ne olur alsan ne olur şöyle böyle, ama bu dipsiz bir kuyu, aldığın zaman da niye aldın, bakamayacaktın, niye böyle yaptın, niye alıştırdın gibi söylemler ortaya çıkıyor. O sebeple yapılması gereken yerel seçimler öncesinde sizden, o isteyenlerden garanti istemeniz. Yani bunu yazılı kağıda döküp hayvanlar için ücretsiz kısırlaştırma, tedavi, kontrol, denetim, güvenlik, beslenme olanaklarını sağlayacak kişilere oy vermemiz gerekiyor. Bununla ilgili birçok çalışma var. Nesrin Çıtırık'ın da başlattığı bir hareket var. Orada siyasilerden söz alınıyor. Bu söz karşılığında oy veriliyor. Yani bunları araştıralım. Ya işte bugün haberlerde izliyoruz. Bilmem ne fenomen şöyle, bilmem ne fenomen böyle. Yazık günah yani. İnsanlar birilerini göklere çıkarıyorlar. Niye göklere çıkarıyorlar? Belli değil. Yani hedef gösteriliyor, ondan sonra suçlanıyor. Ne bileyim bir şeyler kazanıyor, bir şeyler kaybediyor. Bunlar boş işler. Gerçek anlamda uğraşmamız gereken, işler bunlar. Bir canlının refahı, sağlığı, mutluluğu aslında tüm toplumu etkiliyor, tüm dünyayı etkiliyor. Yerel seçimler öncesi hayvan haklarını araştıralım. Onlar için barınak, tedavi, kontrol, denetim, güvenlik talep edelim. Lütfen.